Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber 41. videodayız. Sayfa 117'den devam ediyoruz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi gençler bu konumuzda ne yapıyoruz? Cebirsel ifadelerde bölme işlemi yapacağız. Şimdi biz bir önceki videomuzda çarpma işlemini görmüştük. Ondan önce de cebirsel ifade ne demekti? Bunları bir görmüştük. Şimdi bölme işleminde peki ne yapmamız lazım? Bana diyor ki cebirsel ifadelerde bölme işlemi yapabilmek için yine üslü sayılardaki özelliği bir hatırlayalım diyor. Neydi bu? Eğer tabanları aynıysa ve burada bölüm yapıyorsam üstleri çıkarıyorum. Yani a üzeri x eksi y. Mesela hocam a üzeri 8 bölü a üzeri 3 ne demektir? Tabanlara bakıyorum aynı. O zaman üstleri çıkart. O da ne olur? A üzeri 8 eksi 3 yani 5 olacaktı. Şimdi bunu bir hatırladım. Gel bir soruya bakalım. Şimdi sen ne diyor? X üzeri 7 bölü x üzeri 5 diyor. X'ler aynı. Yani tabanlar aynıysa üstleri çıkaracağım. O zaman x üzeri 7 eksi 5. O da x üzeri 2 oluyormuş. Peki a bölü a işlemi diyor. A üzeri 1, a üzeri 1 gibi düşünüyorum. Tabanları aynıysa üstleri çıkaracağım. A üzeri 1 eksi 1. O da a üzeri 0 demekti. Üslü sayılardaki kuralı hatırlayalım. Neydi? Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman 1'dir. O zaman sonuç 1. Ki başka neyi biliyorum? Bir sayıyı kendisine bölersen sonuç 1 olur. Tabii burada a'nın sıfırdan farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi sadeleştirme diyor. Biz sadeleştirmenin ne demek olduğunu biliyoruz. Peki bunu bölme işleminde nerede kullanacağız? Ona bir bakalım. Diyorum ki 8 ve 4 var, tamam mı? Burada sabitleri kendi arasında, x'leri kendi arasında, y'leri kendi arasında yapacaksın. 8'i 4'e böldüğün zaman 2, x'i bölebileceğim bir şey yok. O zaman 2x olacakmış sonuç. Peki burada ne yapıyorum? Dediğim gibi önce şey yapıyorsun. Sabitleri yapıyorsun. 15'i 3'e böldüm. 5. X küp bölü x kare. Şimdi x'ler aynı. 3'ten 2'yi çıkarıyorum. 1. O zaman x üzeri 1 yani x. Sonra y'lere bakıyorum. Y'leri kendi arasında yapacağım. Y kare ve y üzeri 1 diyor. 2'den 1 çıkarırsam o da 1 yapar. Yani bak 5 çarpı x çarpı y olacak. Şimdi ben bunları sana anlattım. Sen de hemen alttaki alıştırma sorularını yapıyorsun. İyice bu konuyu öğreniyorsun. Şimdi kendine iyi bak. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.